Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin, Alanya İlçe Jandarma Komutanı Yarbay Burak Mindivanlı ile birlikte Kaplanhanı, Sarımut, Çayarası ve Gökbel yaylalarını ziyaret ederek, bölge halkının sorun ve taleplerini aldı. Yayla halkının büyük ilgisiyle karşılaşan Başkan Şahin'e bölge halkı büyük ilgi gösterdi. Sık sık kendisine alkışlarla sevgi gösterisinde bulunan yöre halkı ile Çayarası ve Gökbel'de sohbet eden Başkan Şahin, Alanya'nın sorunu bizim sorunumuz. Her zaman elimizi taşın altına koyduk ve koymaya devam edeceğiz. Elimizden ne gelirse dün olduğu gibi bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz dedi.
Biliyorsunuz iki hafta önce muhtarlarımız da odamıza bizi ziyaret etmişlerdi. Buradaki talepleri güvenlik ve sağlıkla ilgili talepleri vardı. Onun için komutanımla birlikte biz de onları davet ettik. Sağ olsunlar, kırmadılar. Birlikte buraya geldik. Ee, komutanımız da taleplerini olumlu buldu. Zaten e, güvenlik sorunu yok yaylalarımızın. Ama daha farklı tedbirler almalarını muhtarlarımın tabii buradan halktan gelen e, talepler doğrultusunda, burada yaşayan yayla eşrafı doğrultusunda. Dolayısıyla onların talepleri de onlardan e, bize getirdiler, komutanımıza. İnşallah çözüm noktasında da biz elimizden geleni her zaman yapıyoruz. Yapmaya devam edeceğiz. Alanya demek sadece Alanya'nın merkezi demek değil. Merkezde yazın buraya çıkan yaylalarımızı da hiçbir zaman unutmadık köylerimizi. Köylerimiz bizim için çok önemli. İnşallah önümüzdeki günlerde Ticaret Sanayi Odası olarak köylerimizde de farklı projelerle inşallah ortaya çıkacağız. Tabii ki birlik beraberlik çerçevesinde şehrimizin aynı şekilde dinamikleriyle birlikte başta demokrasimizin simgesi muhtarlarımızla koordineli çalışmamız devam edecek. Şehrimizin talepleri doğrultusunda sadece bu ticaret odasının işi mi değil mi diye düşünmeden şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz.
Bilindiği üzere geçtiğimiz ay bölge muhtarları ALTSO Başkanı Mehmet Şahin'i ziyaret ederek bölgenin bazı sorunları konusunda destek istemişti. Alanya ekonomisi ve Alanya'nın sosyal yaşamı için çok sayıda proje üreten ve Alanya'nın marka değerine ciddi katkılar sunan ALTSO Başkanı Mehmet Şahin, muhtarlardan gelen taleplere de sessiz kalmayarak yayla çıkarması yaptı. Daha önce Karakocalı, Mahmutlar, Çıplaklı, Şıhlar ve Oba Mahalle muhtarları ALTSO Başkanı Mehmet Şahin'i ziyaret ederek, bölge halkının yazın yaylamak için çıktığı bölgelerde yaşanan güvenlik ve sağlık sıkıntılarıyla ilgili Başkan Şahin'den taleplerde bulunmuşlardı. Muhtarların taleplerine sessiz kalmayan Başkan Şahin, Alanya İlçe Jandarma Komutanı Yarbay Burak Mindivanlı ile birlikte Kaplanhanı, Sarımut, Çayarası ve Gökbel yaylalarını ziyaret ederek, bölge halkının sorunlarını dinledi. Yaylalarda bölge halkının taleplerini birebir görüşerek alan Şahin, güvenlik anlamında gerçekleştirilecek olan jandarma devriyeleri hususunda da Yarbay Burak Mindivanlı ile incelemelerde bulundu.
İyi oldu çok. Her şeye ihtiyacımız burada.
Arada telefonu bakma sabahla ya.
Hasta oluyorum, şeyle
Tabii tabii.
Fatih'e de aram, Fatih telefonu kapalı.
Şeker hastasıyım ben, komaya iniyorum.
Demek buradasın.
Ay biliyorum yaylan burada da. Erken gelmişsin hacı.
Ben gitmedim ki zaten.
Sağ olun, hayırlı cumalar dilerim. Alanya'ya gelirseniz ben de beklerim. Çay kahve.
Ziyaretlerle ilgili bir açıklama yapan Başkan Şahin, bugün bölge muhtarlarımızın talebi üzerine Kaplanhanı, Sarımut, Çayarası ve Gökbel yaylalarını ilçe jandarma komutanımız Yarbay Burak Mindivanlı ile birlikte gezdik. Yöre halkının güvenlik ve sağlık konularındaki taleplerini yerinde aldık, şeklinde konuştu.
Hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun. Burada güvenlikle ve Çayarası ve Gökbel'le ilgili, buradaki yaylalarla ilgili güvenlik ve sağlıkla ilgili sıkıntılar olduğunu, doktor olmadığını, ambulans olmadığını e, muhtarlarım bizden talep ettiler. Ben de bu doğrultuda ilçe jandarma komutanımız Yarbay Burak Mindivanlı e, komutanımla istişare ettim. O da memnuniyetle buradan sorumlu başçavuşumuzla, Yusuf Başçavuşumuzla birlikte e, ve diğer arkadaşlarımızla, e, jandarma görevlisi arkadaşlarımızla, astsubaylarımızla birlikte buraya muhtarlarımla yerinde bakmaya geldik. Ne yapabiliriz diye. Güvenlikle ilgili.
Var olun, sağ olun Sayın Başkanım. Alkışlıyor sizi, tebrik ederim.
Allah razı olsun.
Sağ olun başkanım.
Sağ olun. Yaylalar bizim vazgeçilmezimiz.
Başkan Şahin'in yayla çıkarmasına eşlik eden Mahmutlar, Kestel, Karakocalı, Oba, Çıplaklı, Yayla Konak, Kargıcak ve Şıhlar mahalle muhtarları ise güvenlik ve sağlık alanında yaylalarda büyük sıkıntılar olduğuna dikkat çekerek, taleplerine sessiz kalmayarak yaylaları ziyaret eden Başkan Şahin'e teşekkür ettiler.
İhtiyaçlarımızı söyledik. O günden söylediğimiz gibi güvenlik ve sağlık ocağıyla ilgiliydi en büyük sorunumuz. Bugün de çıktık geldik buraya başkanımızın önderliğinde. Ee, yerinde her şey talepleri değerlendirdik, baktık, gördük. Ee, güvenlik açısından jandarma komutanımız da e, kendisi baktı. Ee, gerekli incelemeler yapıldı. Oradan Gökbel yaylamıza gittik. Yerinde bazı şeyleri görüldü, bakıldı. Oradan dere kenarımıza geldik, yemeğimizi yedik. Buradan gidiyoruz. Burada e, muhtar arkadaşlarıma, e, jandarma komutanlarımıza ve özellikle Mehmet Şahin Başkanımıza ilgi ve alakalar için sonsuz teşekkür ediyorum.
Başkan Şahin muhtarlara teşekkür ederek, bu başarılı çalışmalardaki işbirliği ve gösterdikleri misafirperverlik nedeniyle Mahmutlar Mahalle Muhtarı Ahmet Top, Kestel Mahalle Muhtarı Muhterem Şimşek, Karakocalı Mahalle Muhtarı Şerafettin Yiğit, Oba Mahalle Muhtarı Şeref Gürkan, Çıplaklı Mahalle Muhtarı Bekir Karakuş, Yayla Konak Mahalle Muhtarı Ali Güller, Kargıcak Mahalle Muhtarı Muammer Asiltürk, Şıhlar Mahalle Muhtarı Hilmi Türker'e bize gösterdikleri konukseverlik nedeniyle teşekkür ederim diye konuştu.
Şehrimizin talepleri doğrultusunda sadece bu ticaret odasının işi mi değil mi diye düşünmeden şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Ben muhtarlarıma bugün bizleri çok güzel ağırladılar. Gökbel Camisi'nde çok beğendik. Cuma namazımızı orada eda ettik. Burada çay arasında yemek ikram ettiler. Kendilerine ilgi ve alakalarından dolayı bizlerle çok teşekkür ediyorum.